Fenerbahçe'de Ali Koç'un favori olarak girdiği seçimi kaybetmesinden sonra camia şaşkın. Sadettin Saran bile bu sonucu beklemiyordu, diyenlerin sayısı hiç de az değil. Herkes Ali Koç'un neden ve nasıl kaybettiğine yoğunlaştı. Bilindik nedenler var. Bilinen ana nedenler, yedi yıldır süregelen başarısızlık. Yıldız başarısızlıkların sürekli bir yerlere, yapı, yüklenmeye çalışılması. Yıldız taraftar aleyhine yapılan açıklamalar. Yıldız Jose Mourinho'nun kovulması her ne kadar puan kazandırdıysa da, Portekiz'e gittikten sonra yaptığı açıklamalar ve yaşanan süreç kayba etki etti. Cumartesi akşamı da etkili oldu. Ancak Ali Koç'un kaybetmesiyle ilgili cumartesi akşamı T V'lere çıkarak söylediği, vura vura, kıra kıra şampiyon olacağız sözünün de çok etkili olduğu camiada konuşuluyor. Okan Buruk konuşmaları, kongreye oy vermek için gelen genel kurul üyeleri arasında bu ve benzeri konuşmalar dikkatlerden kaçmadı. Adamlar, Galatasaray, üç yıldır üst üste şampiyon oluyor. Buna rağmen Frankfurt maçından sonra Okan Buruk'u yemeyi konuşuyorlar. Şampiyonluğun da bir önemi kalmadı artık. Başkan hala şampiyonluk diyor. Bu takım UEFA Avrupa Ligi'ni kazanacak demek aklına bile gelmiyor. Hedeflerimiz çok küçük.